Balıkesir ve Çanakkale illerini içine alan Güney Marmara Bölgesi ülkemizin en batısında doğasıyla, deniziyle, tarihiyle, kültürüyle, coğrafyasıyla, ekolojisiyle önemli bir turizm potansiyeline sahiptir. Bu programda Güney Marmara Kalkınma Ajansı, Balıkesir ve Çanakkale'nin turizm altyapısını iyileştirmek, yeni ve yenilikçi teknolojilerle bölgede yeni turizm destinasyon noktaları oluşturmayı hedeflemiştir. Kilitbahir Seyir Terası bu program kapsamında Güney Marmara Kalkınma Ajansı'nın mali desteği, Çanakkale Savaşları Gelibolu Tarihi Alan Başkanlığı'nın teknik yardımı ve Eceabat Kaymakamlığı'nın yürütücülüğünde ortaya çıkmış bir eserdir.
Bulunduğumuz Goncasu Tepesi, bu bulunduğumuz nokta, arkada yeni yapılan Çanakkale Köprüsü, Dur Yolcu ve hemen ön tarafında Kilitbahir Kalesi, Namazgah Tabyası ve bütün Çanakkale'yi gören belki de Boğaz'daki en hakim tepelerden birisi.
Cam seyir terasımız 830 metre rakımında bulunmaktadır. Cam seyir terasının önünden zemine olan yüksekliği 120 metre, vadi tabanına yüksekliği ise 630 metredir. Cam seyir terasımız Şahin Deresi Kanyonu'na bakmakla birlikte tüm Edremit Körfezi'ni panoramik olarak izleme şansınız vardır. Cam seyir terasımızı buraya konuşlandırdığımızda imalat aşamasından günümüze kadar yaklaşık 20 bin ziyaretçimiz şu ana kadar ziyaret etmiştir.
İda Dağı şu açıdan çok önemli, yani Kaz Dağı. Antik dönemde tanrılara layık bir dağ, doğa güzelliği nedeniyle tanrıların burada yaşadığına inanılıyor. Ve bu nedenle de Anadolu'daki Yunan mitoslarının neredeyse yarısı İda Dağı'nda gerçekleşiyor. Ve bu açıdan oldukça önemli bir alandayız. Ve bu alanı görsel zenginliğini ortaya koyan bu cam teras da bu açıdan çok çok önemli.
Yerleri cam. İlk adımımı attığımda bir heyecanlandım. Garip bir hissiyatı var. Bir güven vermiyor önce. Ama tabii aşağıdaki demirlerin sağlam olduğunu falan öğrenince daha cesur yürüdüm. Güzel bir atmosferi var. Yani fotoğraflardan belki ortamı hissedebileceğinizi düşünebilirsiniz ama buradaki oksijen farklı, sesler, kuş sesleri, çekirge sesleri farklı. Gelip mutlaka hissedilmesi gereken bir ortam.
Burada görmek istediğim şey aslında şuydu. Ben antik Yunan mitoslarını çok seviyorum, efsaneleri çok seviyorum, denizi çok seviyorum, doğayı çok seviyorum. Homeros'un hayranıyım. Geldiğimde işte o doğanın, İda Dağı'nın, efsanevi İda Dağı'nın, Kaz Dağı'nın o güzelliğini, efsanevi ortamı burada acaba görebilir miyim, bulabilir miyim, hissedebilir miyim de. Yukarıdan baktığımda evet o efsaneler Dağı İda'nın, Homeros'un anlatımlarıyla örtüşecek manzarayı, denizi, doğayı ve tabii ki muhteşem oksijenini soluyabildim. Geldiğim için çok mutluyum.
Aynı zamanda Balıkesir'e ve Kaz Dağları'na gelen yerli ve yabancı turist sayısı artacak. Dolayısıyla bölge insanının gelir düzeyi arttığından dolayı sosyoekonomik seviyesi de yükselmiş olacaktır. Bir başka konuda Kaz Dağları cam seyir terası nedeniyle bu bölgede oluşan turizm hareketliliğinden bölge kırsalında yaşayan vatandaşlarımız da olumlu yönde etkilenecek ve kırsal ekonomi de iyileştirmiş olacaktır.
Güney Marmara Kalkınma Ajansı tarafından desteklenen ve doğal dokuya uygun bir şekilde inşa edilen Kilitbahir Seyir Terası ve Kazdağları Cam Seyir Terası projeleri, bölgenin zenginliğini ve güzelliğini ziyaretçileriyle buluşturuyor. Yerli ve yabancı turistlerin ilgi odağı olan projelerin hedefi, turizmi ve bölgesel kalkınmayı desteklemek, cazibe merkezi oluşturarak bölge potansiyelini harekete geçirmek.